Evet. Takım elbise yok. Ben de saçmalamaya devam etmek için gözlük taktım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün LOL yama notları 10.2 ile karşınızdayız. Videoyu editlerken fark ettim de 10.2 değil, bu düzeltme yapalım. 10.20 olacak. Evet. Devam. Ben bayağıdır bir LOL oynamıyorum. Bir geri dönek dedim. Şimdi yama notlarını inceleyeceğiz. Aatrox kardeşim bir buff yemiş sanırsam, aynen. Ne diyor buradaki? Ultisinde hani <clears throat> ultisine basınca can çalma özelliği kazanıyor ya daha da fazla. Onu artırmışlar. Braum'un hasarını artırmışlar. Mana bedelini azaltmışlar. Yani <laughs> Braum oynayanlar için güzel bir haber diyebiliriz. Aloy <clears throat> buff mı lan bu? Aloy üst koridor bir süredir zorlanıyor ama hadi canım, inanmam. Bu yüzden dokungaçların özellikle koridor sonrası daha sık orta. Wow. Güzel. Taban zırhı azalmış. Artık karşınızda <laughs> jungle kartuş görürseniz AD bir şampiyon çekerseniz erken yatırırsınız. Sonra Kassadin'in Q kalkanı azalmış. Evet. Bayağı bir kalkan alıyordu. Katarina ne yapmış? Yerden hançer almanın hasarı o zaman azalmış mı? Kata bir daha mı nerf yemiş ya? Allah Allah. Bak Katarina istediği kadar nerf yemiş olsun. Gene bota gidiyor. 2 kill alıyor. Oyuna dönüyor. Böyle saçma sapan bir şampiyon işte. Sonra taban büyü direnci azalmış Kled'in. Kled benim çok az oynadığım şampiyonlardan ya. 2 defa mı 3 defa mı ne çekmişimdir Kled'i. Karşıma gelince az yormuyor yani. Bayağı yoruyor. Büyü direncinin azalmasını sevindim. Lanet olası Kled OTP'ler. Kled yalnız. Şimdi Lulu. Bu da çok saçma bir karakter. W'suyla böcek yapması. Bence Fiora'nın W'sundan daha saçma bir skill. Güzel. Saldırı hızı azalmış. Bunun da Maokai'nin de ne olmuş? Taban hasarı azalmış Q'nun. Buna üzüldüm. Çünkü çok saçma bir karakter. Yani Maokai'yle ben Nasus dive'ladığımı biliyorum. Çok saçma bir karakter aynen. Lulu'nun zırhı azalmış. Mantıklı bir karar. Ryze'ın. Tamam, buna sevindim. Ryze oynadığım şampiyonlardan. Q'nun taban hasarı artmış. Sevindim buna. 161'den 171 çıkmış. Gayet güzel. Şimdi Sion.
Çok tercih etmediğim bir karakter. Sion ormanda biraz destek olabiliriz. Ha, canavarlara yönelik hasarını artırmışlar Q'sunun. Bence güzel olmuş. Çok daha rahat kesecek o. Kuşları, kurtları, golemleri çok fark etmez. Zaten iki tane var da yani. Acaba üstünde hiç item olmadan sadece Q skill'ini fulllediğimiz zaman o kuşları tek atıyorum mesela. Bence daha önce de atabilir. Çünkü tam gerdirdiğin zaman çok fazla bir hasar çıkartıyor. Zırt deşme Sion yapanlar varsa az küfür yemezsiniz. Şimdi pasifin erken saflarında canavarlara verdiği hasar artmış. Ormana Urgot mu? Wow. W çok pis bir şey bunun ya. Minyonlara, canavarlara 50 hasar verir. Bak minyonlara 50 hasar verir. Minyonlara ve canavarlara 50 hasar verir. Canavarlara verdiği hasar da 60'a 300 yazıyor sanırım. 100'e 360 olmuş. Varus'un E'nin taban hasarı arttı. R'nin bekleme süresi azaldı. Varus'a güzel bir buff. ADC'de benim zaten çok fazla şampiyon oynamam ben ADC'de. Hani diğer bütün koridorlarda bütün şampiyonları oynarım da ADC'de bazı şampiyonları oynayamam mesela. Kalista'yı oynayamam. Sonra Kai'Sa'yı oynayamam. Ne var? Draven oynayamam. Ama Varus çok rahat oynadığım bir şampiyon. O yüzden Varus'un bu buff'ları, şu özellikle E'nin hasarının artması güzel. Bir de E'si yavaşlatıyor ya. Tabii bir Q'nun yerini tutmaz ama belki bir video çekeriz. Manyaklık yapar. Varus'a ilk E fulleriz. Bakalım nasıl oluyormuş. Meteorlu Varus. Güzel. Şimdi rünler. Rünlerde ne diyor? İnsaf sadece özellikle üst düzeyde orta koridor oyuncuları tarafından kullanılan diğer rünleri epey geride bırakıyor. Doğru. Güvenilirliğin ve taban gücünün bir kısmını azaltıyoruz. Okey. Giderilen hatalar, yaşam kalitesi değişiklikleri, Zamazingo. Yama bu kadarmış. Bir de kostümler çekmişler galiba. Oha! <laughs> Aurelion Sol'e kostüm geliyor. What the f... Sete geliyor. Ha, bu Peri Ejder eşi görmüştük. Şunu ilk İrelia sanmıştık ya. Tabi hemen fark ettim, şurada bir yay var dedim. Ama böyle bir ufak bir saniye. İrelia sandım. Ejder Ateşi Brand. Ha. Fırtına Ejderi Lee Sin. Obsidian Ejder Set. Bunlar geldi mi ki ya zaten LoL'e? Gelmedi mi? Bayağıdır LoL takip etmiyorum. En son şeyi göstereyim.
En son bir 24 saat yayın denemesinde ayın 6'sında oynamışız. 24 gün önce. Sonra bir ayın 7'sinde özel oyun atmışım. Bir Tarık ısrar etmiş. Hepimiz birimiz için girmişim. Ayın 10'unda bir tane aram var. Bunun videosu var zaten. Sonra bir giriş botlara karşı görev almak için oynadım sanırsam, bilmiyorum. Sonra bir özel oyunda oynamışım. Bir de peşinden aram girmişim. Güzel. Bitmiş yama notları. Bu adam hala videoyu niye kapatmadı diyorsun değil mi? Ben de aynen kendime bu soruyu soruyorum ya. Kapatalım mı hadi beraber? 3 deyince kapatıyoruz, okey. 3, 2, 1.